Edirne'de elektrik şebekesi bakım onarım çalışması nedeniyle bazı mahallelerde programlı elektrik kesintisi yapılacak. Trakya Elektrik Dağıtım A Ş'den yapılan açıklamaya göre on üç Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü Edirne Merkez Dilaverbey Mahallesi'nde beş saat süreyle elektrik kesintisi yapılacak. dokuz kırk beş on dört kırk beş saatleri arasında yapılacak çalışmalar nedeniyle Balıkpazarı Caddesi'nde kalan müşteriler enerjisiz kalacak. Elektrik şebekesi bakım onarım çalışması nedeniyle on dört Ekim iki bin yirmi bir Perşembe günü dokuz otuz on iki otuz saatleri arasında üç saat sürecek olan kesintiden Şükrüpaşa Mahallesi'nin Mithat Vardar Caddesi iki yüz on dört, iki yüz on altı, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi dördüncü sokakları, Ferit Çardaklı Caddesi, Avukat Ruhi Uğurlu Sokak, Batı Trakya Sokak, Mübeccel Korkmaz Sokak, Şehit Cem Havale Sokak, Ulus Sokak, Seyit Ali Sultan Sokak, Abdi İpekçi Caddesi kısmi olarak Namık Kemal Sokak, Er Meydanı Sokak, Afife Şıpka Sokak, Serhat Sokak, Halide Edip Adıvar Sokak, Hüseyin Alkaya Sokak, yirmi bin yirmi beş Sokak, üç bin kırk Sokak, yirmi bin on iki Sokak, yirmi bin on dört ve yirmi bin on yedi Sokak'la civarları etkilenecek.